Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir tane videomuzda karşınızdayız. Bugün hepinizle birlikte mükemmel bir oyun sergileyeceğimize inanıyorum. Ve oyunumuza başlayabiliriz. Evet, Olimpia Marsilya Galatasaray mücadelesi. Ben Galatasaray seçtim zaten.
Canın çok yanıyor değil mi? Kesin öyle. Kesin kesin yanıyor. Al, al.
Yok ablacığım yok, sağ ol, yok bir şey. Sağ ol. Sağ ol.
Ben sana doktor çağırırım istersen. Benim doktorum var zaten. Doktor var.
Tamam. Tamam ablacığım tamam, bir şey istemiyorum.
Evet, başladı zaten. Oğuzhan Çağlayan gibi başka PlayStation videoları istiyorsanız.
Yolunu mu kaybettin sen?
Oo, maçın başlangıcında ilk golü bulmak istiyordu.
Ha, düzelirsin. Kesin, kesin, kesin. Atlasana! Atla hadi! Atla! Atla dedim sana!
Yatacak kadar Allah'ım ya. Biz Galatasaray seçtik arkadaşlar. Başka PlayStation videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım geçelim, devam edelim. Ne oldu bir şey olmamış.
Bir şey oldu.
Topu aldık, hadi çocuklar benim. Ryan Babel. Hayır. No. I don't believe. No. Hayır. Aldık.
Yolunu mu kaybettin sen? Yolunu kaybettin kesin öyle. Kesin öyle, kesin.
Sen Muhammed çok güzel. Mükemmel şu.
Adın ne senin?
Hayır.
Kaan. Kaan. Ha, demek adın Kaan. Çok düzelirsin. Kesin düzelirsin, kesin. Kesin düzelirsin. Hı, kesin öyle.
Aldık Osman Lan ben senin. Helal, hadi çocuklar. O arabası vardı. Ve gol.
Annem ne yapıyorsun bu saatte burada? Bir arkadaşım arıyor seni. Arkadaşım mı? Evet, şeyden arıyor. Aklım vermeyecek galiba.
Helal. Golümüzü izleyelim bakalım.
Ha, pardon, tamam gidelim. Oğlum çok kalma ama sen de burada, tamam mı? Üşürsün ya. İçeride konuşsana güzel güzel. Ömer? Efe? Nasılsın? E işte. Sen? Benimki de işte. Hiç arayıp sormuyorsun beni.
Da. Aa, bugündü değil mi? Doğru. Ne yapıyorsun?
Evet, kaydı ve daha faul yaptık ama olmadı. Yeah.
Canım sıkkın biraz.
Kral oyuna abone olmayı unutmayın. Başka PlayStation videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Niye? Hani sen bana demiştin ya, neden buradasın diye.
Belki başka bir zaman GTA 5 videoları da gelebilir.
Ali hep de tıs.
Ortamızı yaptık. Şut ve gol.
Ben de çocuk kötü bir şey yaptı.
Ali hep de tıs ya.
Benim yüzümden annesi çok ağlıyor.
Kısalım birazcık.
Yazık.
Güzel bir gol.
Sence gidip özür dilesem annesi bana çok kızar mı?
Ortamız güzeldi. Evet.
Gerçek anne ise kızmaz bence.
Ortaya bak be.
Nasıl yani?
Asist kimin acaba bilmiyorum.
Fatma annemiz vardı.
Galiba Mustafa Muhammed'in. Evet, Mustafa Muhammed'inmiş.
Kendi çocukları da vardı. Ama herkesin de annesiydi. Ne yaparsak yapalım bize kızmazdı hiç.
Taylan'ın Antalyalı ve gol.
Gerçek anneler çocuklarına kızmaz derdi.
2-0.
Senin söylediğin kadın da gerçek anneyse sana kızmaz.
Lan, lan bir şey oldu.
E git diyorsun yani.
Git tabii.
Ama evden çıkmama izin vermezler ki.
Sanki hapishanedesin ya.
Neyse biz böyle oynayalım.
Kaç git. Kim tutar seni?
<laughs>
Benim kartım bitiyor. Sonra ararım seni.
Tamam. Kendine iyi bak. Cihangirlerden de uzak dur.
Bay bay.
Bay bay.
Yavrum sağ ol.
Evet. Topu aldık. Hayır, no. I don't believe. Evet, Mustafa Muhammed.
Ne yapıyorsun?
Çiçek topluyorum.
Ne çiçeği?
Annem için. Annem çiçekleri çok sever. Konuşuyor çiçeklerle.
Bir gol diyor.
Çok saçmaymış.
Nasıl? Annen hiç çiçek toplamadın mı?
Hayır.
O zaman annen seni hiç sevmiyordur. Annelere çiçek verilmesi lazım çünkü.
Boş boş konuşma ya. Ver şunu. Yürü hadi.
Ama daha toplayacağım.
Dönüşte toplarsın. Seninle uğraşamam. Hadi.
Ne bozuldu?
Şimdi açalım. Mükemmel bir çanta. Hayır.
Geliyor musun?
Heh, aldık.
Tamam, geliyorum ya.
Ya.
Ne aldık? Bak oradan bir gol atarsam yuttururum kendime, tamam mı? Bak buradan şut çekeceğim bak. Buradan. Oo. Kardeşim sen nasıl oh çekiyorsun? Evet.
Ya bir göremedim güzel.
Hadi no no no.
Ya sen böyle mahalle geriliyorsun falan, eski bir sevgilin falan mı var senin?
Hadi no. Biraz da kapatayım.
Mahallenin başında falan geliyor
İlk yarı oynayacağım.
Ne oldu, kıskandın mı?
Bırakacağım arkadaşlar gibi görünmüyor.
Kıskandım, ne var?
Hayır, öyle bir şey değil. Başka bir durum var. Ama şimdi anlatamam.
Uy.
Sonra anlatayım, olur mu?
E ama böyle lafı atıyorsun ortaya, ondan sonra geliyorsun. Olmaz ki, merak ediyorum.
O aldı aldım. Aldım Gedson, hadi koş.
Tamam.
Mükemmel pas Gedson'dan.
Seni de görünmekten çekinmeyeyim burada.
Adamsın Gedson. Hadi Gedson.
Bizim yakın zamanda cenazemiz vardı.
41. dakikadayız zaten.
O yüzden.
Gedson.
Aile bir mesele olur mu?
Gedson'dan yerine.
Cenaze için geldim.
Kafayı.
Zorladım seni, kusura bakma.
Bu ne biçim bir adam takım.
Sen istediğin zaman anlatırsın.
Olimpiyat Marsilya. Hadi kanka.
Belki de böyle bir çırpıda söylesem daha iyi olacak.
Bak şuradan bir şut çekeceğim, gol olacak.
Ben yeğenimi kaybettim Umut. Çok küçüktüm.
Başı sağ olsun. Çok üzüldüm. Benim de küçük bir yeğenim vardı, az çok anlayabiliyorum o hissiyatı.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. 2-0'lık başladı maç. Başka videoda görüşmek üzere.
Darmadağın olduk.
Yenilik şey oldum yani.
O kadar zor ki.
İlk yarı oynamam lazım dedim.
Hastalıktan mı yoksa öyle kaza falan mı?
Çünkü bir işimi çektim. Arkadaşlar yani ben 9 yaşında bir çocuğum.
Benim yeğenim öldü burada.
Arkadaşlar bu arada birazdan yeni bir tane videom daha gelecek. Onu da unutmayın sakın.
5 yaşındaydı daha.
Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.